Şerbeti bak, bu revanide böyle attığın zaman biraz çıkacak bir şerbet.
Kıvamında. Evet,
Gelmesi lazım.
Yani.
Bence şerbet oranı iyi.
şerbeti çok iyi. Ben de aynı Zuhal Hanım.
Sen de beğendin mi Sera?
Evet Zuhal Hanım, ben şerbetini beğendim. Benim annem yapar, benim kız kardeşim bu tatlıyı çok güzel yapar. Tam da bu şerbet oranında evet.
Tam bir revani bence. Ama sen katılmıyorsun bize.
Bir tık kabarmasını sadece beklerdim ben bu tatlı. Bir tık daha.
Daha ne kadar kabaracak?
Kabarması.
Fena değil ya, fena değil.
Evet, bir tık daha
Hiç iyi araştıramamışsınız Ziza Hanım. Evet, bunlar daha kalın bir şekilde oluyor.
Bir tık daha
kabar.
Hiç iyi
kalın olabilir.
Evet Zuhal Hanım.
araştıramamışsınız. Çok iyi araştırmışsınız ya.
Doğrusu.
Bu
Neyin ne olduğunu
Bir tık daha olabilirdi. Onda
evet Zuhal Hanım
bilmiyorsunuz.
haklı. Bir daha birazcık daha kalın olur bu.
böyle yapıyor benim kız kardeşim. Evet.
Sen ne diyeceksin Semra?
O da ona basıklık vermiş.
İçinde bir yağ mı var? Bana bir ağır bir şey geldi damağıma ama.
Portakal var. Yağ yok.
Hayır hayır, yağ var mı?
Ne koydun içine Hakkı abi?
Nasıl bir yağ var içinde?
Ağır bir şey var.
Ağır bir şey yok. Hiç.
Ne yağ koydun?
Yani
Sıvı yağ.
Yani sıvı yağ.
sıvı yağ.
Sıvı yağ değil mi? Katı yağ yok içinde.
He. Yok asla.
Yok, bana ağır bir tat.
Hani damağıma öyle bir
Yok.
Bana ağır bir tat.
şey geldi.
Peki.
Portakal vardı değil mi?
Var.
Portakal var.
Evet,
Portakal var.
İyi yapmışsın. Yok,
O
portakal var çünkü
güzel olmuş.
hissediliyor.
Tam bir revani.
portakal.
Onda sıkıntı yok.
Portakal
Evet Zuhal Hanım.
Biraz daha kalın olabilirdi
hissediliyor.
Evet.
Evet.
diyoruz. Haftanın son yemeğini yedik. Haftanın son açık oylamasındayız.
Yemeklerim gayet iyi oldu. Çorbam, muhlamam, tatlım. Bir ana yemekte bir ufak yani yemeğimin acı oldu diyene şey ettiler. Yani 7, 8, 9 bekliyorum yani. İyi bu puan alacağım inşallah.
Evet, geldik haftanın son puan verme işlemine. Son açık oylama. Hakkı abi de çok şükür eksiksiz tamamladı. Haftayı böyle tamamladığımız için mutluyum. Şimdi yine son kez 3 ila 10 arasında olmak üzere bir puan yazacaksınız. Tahtalarınızı açınız. Haftanın son menüsünün başlangıç yemeği kara lahana çorbasıydı. Ardından bize muhlama geldi. Sonrasında ekşili çupra balığı, ona eşlik eden karışık salatası vardı Hakkı Bey'in. Son olarak da revani tatlısı yedik. Siz de son kez puanlarınızı yazdınız ama ben de son kez sorayım. Puanını değiştirmek isteyen var mı emin olmaya?
Yok.
Hayır.
Tamam, herkes tamam olduğuna göre Hakkı abi kaç puan istiyorsun? Sen güzel puanlar verdin.
Ya ben herkesi vicdanına bıraktım.
Kaç puan vermeliler sence sana?
Bence en az 7-8 vermeleri lazım.
En az.
Evet.
En az 7-8. Bakalım öyle mi olmuş göreceğiz. İlk olarak da Ziza ile başlayalım. Evet. Bakalım Ziza kaç vermiş? Aç ve söyle Ziza.
Zuhal Hanım, benim Hakkı Bey'e puanım 6.
6.
Evet basitti.
Kapatabilirsin.
Evet olmamış şeyler vardı. Ama sonuç olarak lezzeti değerlendiriyoruz.
Hı hı.
Ve ben Hakkı Bey'e 6 vermek istedim.
Ziza Hanım, benimle Hakkı Bey'in menüsü aynı mıydı? Bana 5 puan verip de.
Değil, daha lezzetli.
Benle aynı mıydı?
Daha lezzetliydi.
Benle aynı mıydı Zizacığım?
Daha çok lezzet alabildim.
Daha çok lezzet alabildiniz. Bu gece inşallah rahat uyursun Zizacığım. Para gelip geçer ama
Hiç merak etmeyin.
Hiç merak etmeyin.
Hakkaniyet, hak, rahat baş.
Tam olarak o yüzden 6 puan verdim biliyor musunuz?
Öyle mi?
Evet, tam olarak.
Size 8 verdiği için verdiniz bence.
Öyle yapmış olsaydım Semra Hanım'a da 4 vermezdim eğer öyle olmuş olsaydı.
Neyi vardı? Neyi vardı? Yani Hakkı abinin neyi vardı? Ne emeği vardı?
Ben bütün her şeyi beğendim ana yemek ve salata dışında.
Ama sen emeğe de bakıyordun ya hani emek hani.
Ama ben emeğe tabii ki bakıyorum.
Ama bir şey söyleyeyim mi? El açması yoktu.
Zaten emeğe bakmamış olsam 6 puan vermezdim.
Ana yemeği acıydı.
7-8'lerde bir şey verirdim.
Peki inşallah bu gece başını yastığa
Hiç merak etmeyin, hiç merak etmeyin.
Peki.
Hakkaniyetimi sorgulamayın da.
Bakalım.
sorgulayacağım. Tabii ki de beni etkileyecekse tabii ki de sorgulayacağım.
Kendi hakkaniyetinizi sorgulayın o zaman ilk önce.
Tamamdır.
Tamam. Peki puanı bir görelim bakalım Serap'tan. Evet. Serap senin de puanını öğrenmek istiyoruz.
Şöyle Zuhal Hanım. 5 veriyorum.
5.
Yapacak bir şey yok.
Tatlısını beğendim.
Yani
Sen kaç vermiştin Serap'a?
Olması gibi.
ben 9 vermiştim kendisine.
O öyle uygun gördü. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Nasıl pişman oldunuz mu şimdi 9 puan verdiğiniz için?
Ben pişmanlık değil de ben yemeğini tadına verdim. Gene de lezzeti. Benim yemeklerim de çok güzel idi.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Puanımı kırmak için böyle şeyimi etti.
Neden 2 puan? Sen şimdi çorbayı beğendin. Revaneyi beğendin. Muhlamayı beğendin. Ana yemekte eleştiriler zaten ortaktı. Hepsi 2 puan mı etti?
Hadi düşelim.
Efendim Semra?
Hadi düşsün elime şimdi. Acıdan kesti çünkü.
Müsaade. Ana yemekte lezzeti alamadım.
Tamam attın. Kaç puan attın ana yemekte?
Ana yemeğe puan hiç vermedim.
Hiç vermedin. Sonra?
Zuhal Hanım tatlısına 1 puan verdim. Lahana çorbası orijinalinden farklıydı.
Yo.
Mısır yoktu.
Ama lezzetini beğendiniz.
Lezzeti vardı, ona verdim.
Siz yüksek puan zaten veremezsiniz Serap Hanım.
Ve
Niye?
Çünkü siz busunuz.
sen de veremiyorsun. 4 verdin.
Ben verdim 6 puan ben azından 6 puan verdim ve verdiğim hiçbir puana pişman değilim.
4 verdin. 1 puanlık mıydı Semra'nın menüsü? Tamam da Semra Hanım
Allah herkesin yolunu açık etsin diyorum.
Amin diyoruz ve Semra'nın puanına geçiyoruz. Evet Semra sen de paylaş bizlerle.
Ben Hakkı abiye 7 puan verdim.
Oo güzel puan. Kapatabilirsin.
Çünkü çok lezzetli yemekler yapmıştı. Acıdan kaybetti sadece.
Kapatabilirsin.
acıdan kaybetti dediğin 7 puan mı verdiniz? Acı
Evet, acıdan kesti.
Ama benimkiyle aynı mıydı peki?
sizin her şeyinizi alıp götürüyordu.
Benimkiyle aynı mıydı menüsü?
Lezzetliydi. Basit bir menü seçmişti ama yaptığı yemeklerin hakkını vererek yapmıştı.
Ana yemekte
Ama siz hani demiştiniz ya emeğe hiç puan vermediniz diye. Siz neden emekleri bir tuttunuz?
Emekleri değil, lezzete puan verdim ya ben baştan beri, bakın baştan beri lezzete puan vereceğimi söylemiştim ve lezzete puan verdim.
Ama siz emeği de katması gerektiğini düşünüyorsunuz ya insanların. Hanımefendi ben zaten ondan, bir saniye, ben zaten ondan yana bir şey
lezzete puan verseydiniz.
Evet.
söylemiyorum size. Ama ben size 4 puan verdiğimde siz bana dediniz ki emeğimi de katsaydınız keşke. Demek ki buradan şunu anlıyorum ki bir saniye.
Hayır, siz söylediğinizde
Demek ki buradan şunu anlıyorum ki siz emeği de katıyorsunuz puanların içine madem böyle düşünüyorsunuz. Hakkı Bey'le benim menüm aynı mıydı?
lezzete
Benim lezzetim aynı mıydı? Bir puan bile fark yok ya.
aynıydı.
Bir puan bile fark yok ya.
Senin yemeklerin de lezzetliydi. 7 puan verdim. Hakkı abinin yemekleri de lezzetliydi.
O zaman Siz de stratejik oynuyorsunuz.
7 Puan verdim. Siz söylediğinizi yapmadınız.
Neyden puan kırdınız peki?
Beğendiğiniz halde puan vermediniz.
Acıdan kırmış.
Evet, evet, sadece acıdan kırdım.
Sadece acıdan mı? Benimkini neden kırmıştınız?
Acı 3 puan mı Zuhal Hanım?
Acı 3 puan mı bu arada?
Evet, çünkü
Evet.
Herkesin puanlama şeyi farklı, dengeleme.
salatada acıydı, ana yemekte acıydı.
Peki bakalım son olarak bu haftanın son puanı Ahmet'ten Hakkı abiye kaç olarak gelecek? Evet Ahmet, son olarak sen de puanı söyle lütfen canım.
Evet Zuhal Hanım 5.
5.
Zuhal Hanım ben yoruma başlamadan önce Hakkı Bey bir tekerleme yazdım. Onu okuyabilir miyim Zuhal Hanım?
Okusun mu?
Bu hafta herkes bir şeyler yazıyor.
Ya okusun, sıkıntı yok.
Evet.
Size yorum yapan, şov yapıyor diyen kendisi tekerlemeyle geldi.
Hakkı, Hakkı hakkının hakkını yemiş.
Hadi okusun.
Haklı hakkıdan hakkını istemiş. Hakkı haklıya hakkını vermeyince haklı da hakkının hakkından gelmiş diyorum Zuhal Hanım. Çünkü benim çok hakkımı yedi Hakkı Bey.
Çatalca'da topal çoban çatal yapıp çatal satar.
Ben sana kaç puan
Evet.
Çatalca'da topal çoban neden çatal yapıp
verdim?
Siz benim hakkımı çok yediniz.
çatal satar?
Benim bütün yemeklerimi beğendiniz.
Ya bir dakika Allah aşkına ya sen, ben baştan beri ne diyorum biliyor musun? Bak samimi söylüyorum sana. Sen hayatında hiçbir işte yani yükselemeyeceksin. Niye? Çünkü
Ben şu an
Öyle şeyler demeyelim
Öyle demeyelim.
yükseldiğim
ha
lütfen ya.
yerde çok memnunum.
Lütfen demeyelim.
Siz onu sorgulayamazsınız.
Öyle demeyelim.
Ben şu an yükseldiğim yerden çok memnunum.
yok yok.
O orası bize düşmez.
Sen hiç bu yemek konusunda hiçbir üstünlük başarı sağlayamayacaksınız. Çünkü neden?
Siz 9 sene bir restoran işletmişsiniz ama ben şu an şu yaşımda bence sizden daha lezzetli ve daha iyi yemekler yapacağımı biliyorum.
Etme ya böyle dememek.
Sen o işleri bir dakika abi.
9'lar 8'ler havada uçuştu.
Sen o
Bıraksın mı o işi?
Benim bütün ürünlerimi beğendiniz.
işleri
6 puan verdiniz siz.
sen var bir şey diyeyim sana.
Siz hak yediniz Hakkı Bey.
Dinle.
Burada şeyin hakkını yediniz.
Serap.
Serap'ın hakkını yediniz. Serap'ın hakkını yediniz.
Mantı yapmıştı, 2 puan verdim ben.
4 verdim.
2 puan mantısının el emeği var diye puan
Peki. Devam edeceğiz.
Başka bir şey yok.
vermiştim.
Devam edeceğiz.
Başka bir şeyiniz yoktu çünkü.
Devam edeceğiz ama ne zaman edeceğiz?
Kıskançlık bu kadar.
Büyük finaldeyiz, orada edeceğiz.